Evet, yanımda estetik ve plastik cerrahi uzmanı doçent doktor İbrahim Aşkar beyefendi var. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir kere kuru ve hassas ciltleri nasıl e, tanırız? Yani ben mesela kuru ve hassas cildim var diyorum. Kendimi biliyorum ama bilmeyen acaba neye göre bunu söylüyor diyen olabilir.
Ke- Kesinlikle kuru ve hassas ciltleri özellikle ben bu sezonda konuşmaya e, uygun buldum. E, yaz ve kışa geçiş, kıştan yaza geçiş gibi dönemlerde ciltte döküntüler oluyor. Özellikle kabuklanma şeklinde. Onun dışında kaşıntılar olabiliyor ve bu bölgelerde pul pul yaralar da görülebiliyor çok kaşıntı için.
Dökülmeler oluyor.
Evet. Özellikle kuru ciltte kaşıntı ve bu şekilde bir e, tabloyla karşı karşıya kalırsa bir an önce bu kuru cildin toparlanması, tedavi edilmesi gerekiyor. Kuru ciltte beraberinde güneşe karşı koruması da daha zayıf oluyor ve lekeler beraberinde görülmeye başlıyor. Ayrıca cildin kurumasıyla beraber su tutma oranı az olması, bağ dokusundaki yeteri kadar e, hyaluronik asitin yeteri kadar olmaması, bunun dışında diğer etken maddeler var ki halk arasında hyaluronik asit dolgu maddesi olarak da biliniyor.
Hı.
Bu yüzden bu tip e,
Nerede?